Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Mart iki bin yirmi beş Klan Savaş Ligi'nin birinci gün saldırılarını canlı kanlı bir şekilde bu videoda gerçekleştirmeye çalışacağız. Umarım sonunda bir üçlükle biten bir saldırı olur. Hala hastayım. Hastalığım geçmedi. En son bu hastalığa, hani gribe yakalandığımda abi, en, ben çok sık yakalanan bir insan değilim. En son yakalandığımda iki bin on sekiz falandı. Bu da iki bin yirmi beş. Bak Mart iki bin yirmi beş. En son iki bin on sekizde falan yakalanmıştım. Hani bu tarz bir gribe. Bilmiyorum nasıl oldu, nasıl bitti. Çok mu soğuğa kaldık, bir şeye mi, ceyran mı yedik, ne yaptık bilmiyorum. Dikkat edin arkadaşlar sizler de. Hani benim bağışıklık sistemimden mi kaynaklı bilmiyorum ama ben çok sık bir gribe yakalanan bir insan değilim. Yakalandığım zaman da uzun sürüyor bende gripler. Hani doktora gitsem bile her gün serum da yesem, ne bileyim her gün ilaç da kullansam, bir şeyler de yapsam hala devam ediyor. Anlamadım, çözemedim, bilmiyorum. Neyse, siz bu konuları açıp sizin de canınızı pek sıkmak istemem. Sesim bu yüzden hani çok garip geliyor olabilir. Şu anda hala kulaklarım bile tıkalı, burnum tıkalı, her yerim tıkalı. O yüzden sesimin bu şekilde geldiğini sizlere söylemek istedim. Yalnız videoya geçmeden önce arkadaşlar, yeni gelen izleyiciler, takipçiler, canlar, başlar, ne, ne diyelim artık. Kanala abone olmayı, şu videoyu da temizinden bir like atmayı unutmasınlar. Güzel ilerliyoruz, hızlı ilerliyoruz. Sizlerin geri dönüşleri bizler için önemli. Şu bin aboneyi bir an önce tamamlayalım. bin aboneyi geçelim. Güzel bir kitleye bir ulaşalım. Sizlere abi altın bilet vereyim, Brawl Pass vereyim, ne bileyim. Sizlere bir şey istediniz vereyim abi. Hani ben bunu sizler için yapıyorum. Kendim için tamamen yapmıyorum. Sizler için yapıyorum. Hani bir kitlemiz olsun, eğlenelim, konuşalım, ne bileyim. Canlı yayınlara katılın. Bütün sorularınızı tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Hani diğer insanlar gibi, diğer arkadaşlar gibi, diğer bu platformda olan arkadaşlar gibi hani egoist bir tavrım yok. Her yoruma, her şeye cevap veriyorum abi. Ne bileyim, çözemedim. Neyse, o da tabii sizin kendi takdiriniz, bileceğiniz bir iş. Olup olmamak. Neyse, çok fazla konuyu uzatmadan videoya geçelim abi. Kaç? iki dakika giriş yaptık lan, böyle bir şey olabilir mi? Şimdi abi biz neredeydik? Usta, Usta üçteydik abi, tamam mı? Şimdi ben kaçıncı sıradayım? dördüncü sıradayım. on ikinci sıra benden yüzde altmış sekiz almış. on ikiye saldırayım. Saldırmışlar. on ikide dümdüz ederdik abi. O zaman on bire bir gözcülük yapalım. Klanımıza yıldız kazandırmak adına savaşın bitmesine de kaç? Ne kadar kaldı bir bakalım savaşın bitmesine de. Abi bir saat on dakika kalmış ve bizden yedi saldırı tamamlanmış daha henüz. Olsun, sıkıntı değildir. Şu orta alanı dümdüz edebiliriz. Yine ejder, ejder binicisi yok. Sadece ejder balon klon taktiğini uygulayacağız arkadaşlar. Burayı dümdüz etme imkanımız yüzde Şuradan bakayım. Şuradan atarsak hop. Şu iki tane hava patlatıcıyı alırız. Güzel, mükemmel. Şimdi kraliçeyi ayarladığımıza göre oradan bir sallayacağız kraliçemizi yaptığımız hesaba kitaba göre. Oradan hava patlatıcılarını alıp şu üst köşeden abi şu monolitin olduğu yerden bir aşağıya doğru indiğimiz takdirde abi tertemiz bir üçlük gelebilir. Ama önemli olan şu iki tane hava patlatıcıyı indirebilmek. Şimdi plan tutarsa on numara bir plan. Alamazsam bahanem de hazır, hastayım zaten. Birlik bir euro falan pişman cart curt her şey tamam. Saldır dedim abi. Çok fazla konuşamıyorum arkadaşlar. Öksürük geliyor, bilginiz olsun. Şimdi şuradan kraliçeyi bıraktım, bir özellik patlattım. Dediğim gibi iki tane hava patlatıcıyı aldık. Şuradan kralı bırakalım. Biraz şöyle biraz meyilli içeri doğru gidelim, tamam mı? Hop. Şuradan da hemen zeplinimizi sahaya sürelim. Şu girişe hemen acilinden bir öfkelendirme. Şurada da bir özellik patlatacağım. Neden orada patlattım? Çünkü monolit orada bize zarar veriyordu. Şimdi oraları tertemiz ettik. Belediye binasını aldık. Oradaki hava patlatıcılarını, hava savunmalarını, cartları, curtları her şeyi alırsak çok mükemmel bir saldırı olacaktır. Şimdi şampiyonumuz elimizde, kralın özelliği var. Dur şu kralın özelliğini bir basayım abi. O alanı bir temizlesin. Tamam, o alan temizlendikten sonra abi çift top var ya, şu çift toplar canımı çok sıkıyor. Şu çift topları alın be kardeşim. Şu çift topları alın. Hani bak kaya saçar maya saçar geçtim. Çift top abi. Önemli olan çift top. Şu çift topları bir temizle. Ya şuradan at gitsin abi. Onların temizleyeceği yok. Bari ejderlerimiz güme gitmesin. Oradan gönder gitsin abi. Hava savunmasını aldık. Güzel, şampiyonumuz orada gitti. Tazıya takıldı. Tazının çok işi varmış gibi abi. Neyse, ayakkabıların yardımıyla orayı güzel bir temizlik yapmış olduk ayakkabılarla. Hız taşı var. Ayakkabı var. Temiz abi. Rakibin şu barbarı dondursak mı? Gerek yok ya, aldık zaten. Özellik kendi otomatik basıldı. Lan hız taşı yokmuş. Binici varmış ya. Olsun, biniciler de iş yapar abi. Tertemiz biniciler de iş yapar. Şu biraz gitsin abi, tamam mı? Şuraya bir dondurma atacağım. Alsınlar onu. Hop şuraya bir dondurma atacağım. İki tane yedik çift toptan, onun canı azdı zaten. Mükemmel bir üç yıldız hanemize yazdırmış olduk. Biraz aşağıya saldırdık. Klanımıza şey lazımdı, yıldız lazımdı. Yıldızı da eklemiş olduk. An itibariyle sekiz saldırı on altı yıldıza ulaşmış olduk. Rakip on dört saldırı otuz bir yıldız. Şöyle sezon bilgilerine bakayım, kimler varmış? Türk var mıymış? Türk maalesef yok gibi. En alt sıradayız, sekizinci sıradayız, olsun.
Günler ilerledikçe, daha birinci gün ilerledikçe üst sıralara geçiş sağlarız. Şuradan unutmadan daha hızlı bir şekilde yeni ordumuzu tamamlayalım. Sonra bekliyoruz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanala abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.